Hadi günaydın de.
Günaydın.
Günaydın. Herkese merhaba. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün iki bebeğimle evdeki günlerimiz nasıl geçiyor onu göreceksiniz. Caner evde yok şu anda arkadaşlar. 2 gündür evde yok hatta. Sabah erken saatlerde gidiyor. Biliyorsunuz merkezin işleri var. Son işleri kaldı. O yüzden evde yok. Ben de 2 gündür çocuklarla tekim. Şimdi bakalım bugün neler yapacağız. Uyandık, kalktık, dişlerimizi fırçalıyoruz. Saçlarımızı taradık. Şimdi Aslan'a bakalım. Üzerini değiştireyim onun da. Günaydın. Günaydın oğlum. Caner sabah erken saatte gidince arkadaşlar dışarıya, biz de çocuklarımla burada yatıyoruz değil mi anneciğim? Beraber uyuyoruz. Aa, Mira burada.
Hayır benim.
Aslan burada. Ben de bu taraftayım.
Hayır benim.
Tamam senin. <laughs> Şimdi sıra sende. Bakım zamanı. Sabah sabah. Haydi bakalım üstümüzü değiştirelim.
O benim. O benim.
Saçlarımızı tarayalım.
O benim.
Güne enerjik bir şekilde başlayalım. Hoppala oğluma. Aslında demir ilacı vereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz Miralinda'da da ben Sidefer markasını kullanıyordum. Aslan'da da yine Sidefer'den devam edeceğim. 4. ay sonrasında demir damlasına başlanıyor. Evet Miralinda, ellemezsen sevinirim. <laughs> Hadi bakalım günümüze güzel başladık çocuklarımla. Nasıl geçecek bakalım. Şimdi Miralinda'nın kahvaltısını hazırlayacağım. Aslan'ın karnını doyurmuştum uyanmadan önce. Sen de mi istiyorsun?
Hayır.
Miralinda'ya da balık yağı vereyim. Balık yağını çok çok seviyor. Değil mi?
Evet.
Evet. Hadi bakalım oğluş. Teyzelere mi bakıyorsun sen? He? Güzel bebeğim benim. Ay bakalım. Çok lezzetli. Çuk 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 çuk. Bakın nasıl yiyor, bakın bakın. Mira da buzdolabını açmaya gitti. Balık yağını alacak, bana getirecek. Yukarılara koymuştum, alamazsın ki Miralinda. Dün de evde ben yalnızdım. Bugün de yine yalnızım arkadaşlar. Dedim ki videoda başlayayım. Dün çekemedim hiçbir şey. Evde hiçbir şey yapamadım. Allah'tan dünden yemeğim vardı. Gerçekten çocuklar dün çok huysuzlardı. İkisi de öyleydi. Bayağı bir zorlandım. Caner de yok evde. Bugün umarım uslu durursunuz. Yemek de yapabilirim inşallah. Evi de toparlayabilirim.
Ay.
Ne? Allah Allah Allah, kameraman. Mira. Mira'nın yumurtası kaynarken ben de kendime kahve yapacağım. Evde tek başıma kahvaltı yapmayı sevmiyorum. Dün de kahvaltı yapmadım. Hatta gün içerisinde de hiçbir şey yemedim diyebilirim. Hani hiç canım istemedi. Biraz da canım sıkıldı. Zaten Mira'nın karnını doyurayım da ondan sonra biraz sohbet de edelim, dertleşelim sizlerle. Şimdi kahvemi içeyim, yine bir şey yemek canım istemiyor. Kahvaltı yapmayacağım. Günüme kahveyle başlayacağım yine. Ben eskiden de böyleydim biliyor musunuz? Güne kahveyle başlardım hep. Rahmetli annem benim tam tersiydi. Onun canı sıkıldığında hep bir şeyler yerdi. Kıyamam ya. Çok özledim onu. Ne? Yumurtan kaynasın, yapacağım kahvaltını, tamam mı? Mira da acıkmış. Nutella'yı çıkartmış arkadaşlar. Çekmeceden almış gelmiş, Nutella ekmek yiyecekmiş. Hemen bir kahvemi içeyim. O sırada yumurtası kaynamış olur. Hemen kahvaltısını hazırlayayım çocuğumun. Acıkmış. Nereye saldıracağını şaşırdı ayol. Aslan dürüm oldu arkadaşlar, bakın. <laughs> Dürüm yaptım ve uyuttum oğlumu. Şimdi Miral'in de sucuk istedi. Ona da sucuk yapıyorum. Şu hale bir bakın. Bir bakın, çikolatalı ekmek yedi. Her yerini mahvetti ya. Yeni giymiştik anneciğim kıyafetlerini. Yine değişeceğiz. Aslan uyandı. Şimdi Mira uyuyacak. Mira uyuduktan sonra tamamen artık evi toparlamaya başlayacağım ben.
Yeah!
Yeah! Saatlerimiz 1:30 oldu ve ben hiçbir şey yapamadım. Sadece bir Mira'nın kahvaltısı vardı, onu yaptık. Bir süpürge tuttuk. Ay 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 ay, heyecanlandın mı? Ay nasıl titriyor, nasıl titriyor, nasıl heyecanlı bu. Nasıl heyecanlı bir çocuksun. Ay. Evet Miralinda. Hadi artık anneciğim uyuyalım, olur mu? Ben de gördünüz, hayı hayı hayı. Ben de işlerimi yapayım annem. Caner hala gelmedi arkadaşlar. Hala işleri halletmeye çalışıyorlar. Birkaç böyle aksilikler oluyor. Onları düzeltiyorlar. O da çok yoruldu bu dönemde. Ben de böyle aksilik olduğunu duyunca başım ağrıyor. Çok daha fazla bugün ağrıyor. Dün de öyleydi ama bugün daha çok. Evet, yine köşemizi aldık çocuklar. Aslan biraz böyle dursun. Ben de şimdi Miralinda'yı burada sallayacağım arkadaşlar. Uyuması lazım. Uyumadığında bayağı bir kötü oluyor Miralinda. Ya dur bakayım, ne oldu senin saçına böyle? Annem.
Oy, saçlarımız da uzamaya başladı. Biliyorsunuz Aslan ilk doğduğunda saçları böyle kirpi gibiydi. Çim adam gibiydi. Uzadı artık. Mira hadi gel annem.
Hayır.
Evet, Mira'yı sallarken sizlerle de sohbet edeyim. Belki sohbetim Mira'ya ninni gibi gelebilir. Wow, yakaladım seni, yakaladım.
Kaçıyor.
Kaptım diyor, kaptı. Ay daha sabah sabah yorgunluk var üzerimde. Bu iki gündür de çok fazla enerjim yok arkadaşlar. Biliyorsunuz ben normalde gayet enerjiyimdir. Ama bu aralar böyleyim. Bir de annemi çok fazla özledim. Onun özlemi var şu anda. Yani hep aklımda, acısı hiç dinmiyor. Yani ne annem?
Akıyor.
Acısı hiç dinmiyor. Yani insan böyle ne bileyim varlığı bile yetiyor ya insana. Gerçekten varlığı bile yetiyordu. Hani mesela bir şey olurdu, annemi arardım. Konuşurduk, sohbet ederdik. Artık o da yok. O yüzden bayağı bir kötüyüm bu aralar.
A.
Hani bir sesini duyabilsem keşke böyle. Bazen videoları açıp izliyorum sesini duyabilmek için. Ama olmuyor yine de. İnsan gerçekten çok arıyor. Hani bir laf vardır, varlığı bile yeter diye. Gerçekten doğruymuş, biliyor musunuz? İnsan bunu yaşayıp gördükten sonra anlayabiliyor bazı şeylerin anlamlarını. Ya çocuklar, Aslan'ı gördü annem biliyorsunuz. Aslan 34 günlükken ben annemi kaybettim. Daha kırkımız çıkmamıştı yani, loğusaydım ben.
Aha.
O dönemde de sizlere çok böyle yansıtmak istememiştim kötü olduğumu.
Ne ya?
Çünkü benimle birlikte ağlayanlarınız var. Ben gülüyorum, siz gülüyorsunuz. Ben ağlıyorum, siz ağlıyorsunuz. Yani nasıl bir bağ oldu aramızda böyle. Allah razı olsun. Kayınvalidem de yok. O iki gündür o da yanımızda değil. Hani o yanımızda olduğunda bir nebze de olsa böyle acım diniyordu. Çünkü o da benim annem. Senelerdir biz beraberiz. 11 sene oldu. 11 senedir onu tanıyorum. Hani o beni kızı gibi görüyor. Ben de onu kendi annem gibi görüyorum. Bunu her zaman da ona söylüyorum. O da biliyor zaten. Hani o gidince de bir kendimi boşlukta hissettim. Şimdi çocuklarla evde yalnızım. Tamam, iki tane çocuğum var. Oyalanıyorum. Ama yine de insanın aklından çıkmıyor. Biraz da sizlerle sohbet etmek istedim. Dertleşmek istedim. Çünkü şu anda dertleşebileceğim kimsem yok. Yani sizler varsınız. Belki annem de gelir birkaç güne, bilmiyorum. Hani o da biraz dinlensin istedim. Gerçi ona yük de olmak istemiyoruz biz. Hani öyle de düşünmeyin diyor bize. Hani siz bana yük olmuyorsunuz diyor.
Bizde kalıyor biliyorsunuz. Çocuklarımıza bakıyor. Bu merkezimizi açtığımız için çok fazla dışarıda işlerimiz var. İşte o yüzden ben de 2 gündür gidemiyorum. Hani annem de buradayken çocukların ikisini bir arada bırakmıyorduk, ona yük olmayalım diye. Birini alıyorduk ya da uyku saatlerinde gidip bir saatliğine işlerimizi halledip geliyorduk. Belki biraz sizinle sohbet edersem, içimi dökersem rahatlarım diye düşündüm. İnşallah da rahatlarım biraz da olsun. Birkaç güne de babamlara gideceğiz. Belki orada da kalabiliriz bir gece. Orada dururuz diye düşündük. Babamlara her gittiğimizde muhakkak gözleme yapardık biz. Şimdi Caner'in de canı gözleme istemiş. Babamlara gideceğiz ya. Caner dedi ki gözlemeyi sen yaparsın dedi. Ben de böyle düşündüm düşündüm ya dedim. Annem yapardı gözlemeyi dedim. Ben şimdi dedim nasıl açacağım o hamuru dedim. Nasıl yapacağım o gözlemeyi dedim. Kıyamam, hep annem yapardı. Çok da lezzetli olurdu. Hani özledim, gözlemesini bile özledim. Her şeyini özlüyor insan. Şimdi benim aklımda kaldı. Pide yapamamıştım onlara. Pide içi hazırlayıp hep beraber pide yeriz diye düşündük. Kalacağımız için de ya belli değil kalacağımız da kalırız büyük ihtimalle. Gözleme de yaparız diye düşünmüştük. Mira hadi yatalım artık. Biraz sohbet ettim ben teyzelerle, konuştum. Geçen Mira beni ağlarken gördü. Anne ağlama, anne ağlama diyor. Kıyamam, içim yandı, yüreğim sızladı beni öyle gördü diye. Caner ve dayımız da geldiler. Aksilikler bitmiyordu. Bu sefer de ledimizde bir sorun çıktı değil mi aşkım? Ne oldu?
Bir anda söndü.
Allah Allah.
İşte dayım tamir etmeye çalışıyor arkadaşlar. Böyle tek tek açtı hepsini. Bir tane harfin birinde kısa devre varmış. Yani bozukmuş. Hiçbiri yanmıyordu. Bozuk olan yeri bulduk. Tamire geldik buraya. Baksana tek tek hepsini açtık. Bütün kabloları. Harflerin hepsini tek tek bak.
Of of of. Ne uğraştırmıştır ama bu da.
Toparlaması daha zor değil mi dayı?
Yani.
Baksana hepsi kopuk.
<laughs> Eyvah eyvah. Nasıl yapacağız bunları?
Yapacağız.
Dayım halleder. Dayım bilir. Perdeyi taktık. Ondan sonra salıncağı kurduk. Her şeyi yaptık.
Oo, bayağı bir şey yapmışsınız.
Bayağı yaptık. Tam her şey bitti derken gene aksilik bitmedi. Bu sefer bu bozuldu.
Allah Allah.
Bak şu an bu yanıyor.
Yanıyor bak. Diğerleri ha bağlayacağız ondan sonra.
Bağlayacağız.
Ya bu bozuk olandı. Şimdi tamir ettik bunu. Şimdi hepsini toparlaması lazım dayım.
Oo, çok zor iş.
Sonra bunu yapacağız, gene geri gideceğiz aşkım. Sen bugün teksin evde.
Bugün bütün gün tekim.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the
Bak buraya aslan, bak buraya aslan. Oğlumla mutfağa girdik. Miralinda'ya şifa çorbası yapacağım. Bu çorbanın içerisinde her şey olacak arkadaşlar. Bu arada Mira uyumadı. Of, o kadar uğraştım ki. Caner de gitti şimdi dayımızla beraber. Ledimizin tamirini yaptılar, oldu. Çok şükür bin şükür. Yine dükkana gittiler. Ufak tefek işler var. Onları halledecekler.
Allah'ım Mira uyumadı ya bugün. Allah ben yandım yandım. Uyku başına vuracak arkadaşlar. Aa, Caner geliyor. Bir şey unuttu galiba. Evet oğlum aslanım. Şimdi neler var çorbamızda? Domates, havuç, balkabağı. Ne unuttun aşkım, anahtarını mı?
Anahtarı unuttum ya.
<laughs> Hadi güle güle.
Hadi ben gittim.
Rast gitsin işin inşallah. Domates, havuç, brokoli, kapya biber, sonra soğan, balkabağı var içerisinde. Başka nelerimiz var? Bu kadar. Bir de içine bulgur ekleyeceğim arkadaşlar. İnce bulgur da ekleyeceğim. Böyle bir çorba olacak. Bir de yanına da tavuk. Tavuk yiyecek Miralinda. Ya sen nasıl bakıyorsun öyle ya? Boncukum. Kurban olurum. İzmir'de hava çok sıcak. Kış gelmek bilmiyor buralara. Gelince de tam geliyor ama. Hala böyle tişörtlerle olur. Ha? Hadi çorbamızı yapalım şimdi. Bütün malzemeleri alacağım kabımın içerisine de. Nasıl alacağım? Hadi bakalım dökmeden alabilirsek. Ha. Zeytinyağıyla yapacağım. Bir de ilikli kemik suyu ekledim mi oldu bu iş arkadaşlar. Son olarak da blenderdan geçiriyorum. Şaşkın ördeğim benim. Bak bak bak, ağzının suları akıyor bak. Herhalde dişi gelecek arkadaşlar ya. O kadar eli ağzındaki, o kadar yani. Böyle yiyecek ellerini. Hı. Diş mi gelecek annem? Diş partisi yaparız Baby Spa merkezimizde. Tabii yeni ay kutlamalarımızı artık suda yapıyoruz. Değil mi? 5. ayını Rabbim nasip ederse Lindas Baby'de kutlayacağız. Ve dişini de kutlarız orada. 1. yaş doğum gününü de kutlarız oğluşumu. Vallahi çocuklardan fırsat buldukça kamerayı açmaya çalışıyorum. İşte ne yapıyorsak onu çekiyorum şu anda sizlere. Saatimizi de söyleyeyim mi? Durun, hemen bir saate de bakıp geliyorum. Telefonumu bulabilirsem inşallah. Evet, saatlerimiz 4'ü 5 geçiyor. Akşama ettik. Hiçbir şey yapamadan akşam oldu. Çocuklarla bahçeye indik şimdi. Saatlerimiz 6 oldu arkadaşlar. Birazcık Lego oynadık kış bahçesinde. Mira bahçeyi istedi, o yüzden indirdim. Bisikleti de buradaydı. Aman annem, düşersin annem.
Anne anne bana.
Nasıl yaptın onu? Hayret bir şey, bağdaş kurdu ayol. Dur dur, düşeceksin. Çevir pedallarını. Aslan Toş da burada. Caner hala yok. Caner iptal bugün. Dün de bugün de. Ya nasıl mutlu, nasıl izliyor ağaçları. Bak bak, kafa kaldırıyor bak. Ne gördün orada?
Ay, bugün böyle bir vlog oldu arkadaşlar ama güzel oldu. Çocuklarla ne yaptığımızı elimden geldiğince işte sizlere çekmeye çalıştım. Mira tavuk yedi bu arada. Birazdan da çorba vereceğim. Çorba ve yoğurt yiyecek. Sabah kahvaltısını yapmayarak beni üzdü. Biraz sucuk istedi kahvaltısını yemediği için. Sucuk canı istemiş. Bir de çikolatalı ekmek yedi az bir şey. O yani elma atıştırdı. Gidiyor kendi buluyor meyveleri yiyor. Bak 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 aslana bakın. Kalkacaksın yürüyeceksin sen annem yakında. <laughs> Birazdan buraları da sularız kızımla beraber. Sonra yukarıya çıkar çorbasını içeriz. Belki Caner de o zamana kadar gelir. Birçok işi hallettim diyor. Bana da fotoğraflar atıyor. Bir şey kalmadı. Detaylı temizlik ve dekorasyon işleri kaldı. Onlar da bittiği zaman sizlerle de paylaşmış olurum merkezimizin son halini. Düt düt. Hadi bakalım. Ah, baba arıyor. İyi insan lafın üstüne gelirmiş derler ya, çok doğru. Hı. Baba geldi çocuklar. Nerede kaldın Caner? Caner.
Ne yapıyorsun?
Seni bekliyoruz burada.
Geliyor.
Ay özledik ya. Mira'ya bakın. Baba kız kavuştu. Özlemişsin değil mi?
Nasıl özlemişim ya.
Mira da seni nasıl özlemiş, nasıl koşturuyor öyle Caner.
Aşağıya geldi, koşturdu yanıma.
Annem.
Oh. Ufaklık.
Ufaklık da burada.
Senden ne haber?
Aa, da oynuyor aşkım pusette.
Vallahi dükkandaki çoğu işler bitti.
Evet.
Bugün perdeleri taktık. Mutfak perdesini taktık. İşte bazı aksilikler yaşadık. Ama hepsini çözdük aşkım. Bir şey kalmadı ya.
Temizlik kaldı değil mi bize geriye?
Temizlik kaldı, onu da firma halleder artık.
Aynen, başka da bir şey yok. Bir de dekor.
Başka bir şey kalmadı.
Artık tüm işlerimizi halledelim. En sonunu gösterelim değil mi?
Tabii.
Bitmiş halini artık gösterelim.
Bitmiş halini gösterelim en son. Ve bu bitmiş halinde de artık bir şey açılış tarihinden de bahsederiz aşkım.
Evet, evet. Ay hadi hayırlısı, heyecan dorukta.
İçerisi bildiğim böyle masal diyarı diyorduk ya.
Evet.
Gerçekten masal diyarı gibi oldu yani.
Onun gibi oldu değil mi?
İçeri girince sanki başka bir dünyaya giriyoruz.
Ay hadi bakalım ya. Hadi bakalım, her şey çocuklarımız için.
Hadi Mira içeri.
Hadi girelim Miralinda içeri artık. Hayır hayır hayır.
Oy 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 oy.
Biz bayağı oyunlar oynadık ya.
Gel.
Seni çok özledik ama Caner. Ay ay. Allah'ım ayırmasın. Allah'ım ayırmasın ya Rabbim.
Hadi girelim gel. Bahçede oynayacak mı daha?
Yeterli.
Yeter mi? Hadi gidelim.
Yeterli. <laughs> Karpuzcu. Karpuz. Aşkım çorba o kadar güzel olmuş ki. Böyle bir çorba yok.
Maşallah maşallah. Senin elin lezzetlidir aşkım.
Vallahi bayıldım. Uydurmasyon. Dolapta ne varsa koydum içine. Mis gibi olmuş.
<laughs>
Gerçekten çok güzel olmuş. Siz de çocuklarınıza yapın. Kendinize yapın. İlikli kemik de var içinde. Mis gibi. Hiç ekmek bile koymadım. Böyle bakın koyu yaptım. Şöyle koyu yaptım. O yüzden ekmek eklemedim. Bulgur da var zaten içerisinde.
Hadi yedir bakalım yiyecek mi?
Ay Mira'ya yemek yedirirken fenalık geliyor yahu. Annem.
Bak tazecik çorba yaptım sana. Geliyor uçak geliyor. <laughs> Bahçeye indik. Evde yemek yediremedim.
Evde yiyemedi. <laughs> Yediremedik evde.
Suluyorum suluyorum.
Bahçe sulayacak da biz de peşinden koşacağız.
Bak nasıl kaçıyor bak.
Bak bak.
Bak böyle bir şey yok ya. Ama tavukları maşallah nasıl yedi? Tek tek böyle kendi yiyor. Çorbayı da diyorum kendin ye kızım. Yok. Yemiyor inat.
Hı? Ben tutuyorum, sen yedir aşkım.
Vallahi Caner ya.
<laughs>
Bak bugün kaçıncı kıyafet değiştirişimi saymadım ya. Yine kirlendi. Yetiştiremiyorum vallahi. Bakın ne yapıyor bana bakın. Kız sen nereden öğreniyorsun su fışkırtmayı? Bak yemek yedirmeyeyim diye yaptığı şeylere bak. Bak ıslatacak beni. <laughs> Sen var ya sen, ama yedi yedi bitecek arkadaşlar. Bir 5 kaşığımız falan kaldı çorbanın bitmesine şükür. Oba, şimdi nereye gideceğiz biliyor musun Miralinda? Ya, yağmura gideceğiz ve gökkuşağına gideceğiz. Ben yine dayanamadım. Sizlere göstermeyeceğim dedim ama arkadaşlar bugünden gidip hani çocukların da karnı tokken birkaç işi de halledeyim istiyorum. Hem sizlerle de paylaşmış olurum. Yani tam böyle bitsin istiyordum, o zaman görün istiyordum ama yok. Ben göstermeden olmaz. İlle göreceksiniz sizler de. Öyle yiyelim şimdi. Dediğim gibi az bir şey kaldı. Sonra doğru merkeze, çünkü işler birikirse ki çocukla çok zor olur. Bugün de hazır karınları tok, babaları da gelmişken birkaç işimi halletmiş olurum hem de. Hem de sizler de görmüş olursunuz. Geldik mekana. Benim kız tak tak yapıyor. Aman Allah'ım Miralinda. Şöyle bir derleyip toplayayım istedim buraları. Ve görmek de istedim neler yapıldı diye ama Allah'ım buranın hali ne böyle. Ya şu bambu çiçeğime bakın arkadaşlar. Çok güzel oldu bu köşe için. Evet, perdelerimiz takılmış. Makrame salıncağımız buraya alınmış. Caner buraya istedi. Buraya aldık. Mutfak tarafına da şöyle bir şey almıştık. Bu da çok güzel olmuş ya. Sevdim yani. Makrameyle de uyumlu. Yağmura getirdim seni ya. Yağmur yağmur dedin. Şuradaki yağmura bayılıyor. Hep onu sayıklıyor. Evet. Şimdi buraları bir toparlayalım Miralinda. Bu arada bebek bakım masamıza bakın. Çok tatlış oldu. Bunun da kurulumu tamamlandı. Ne kaldı ki geriye artık? Bir şeyciğimiz kalmadı. Bu ağır misafirlerimiz geliyor. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Yapılanları gördün mü?
Gördüm gördüm. Perdeler çok güzel olmuş buraya.
Tam oraya uydu.
Tam uydu değil mi?
Çok şahane yani.
Burada tertemiz var.
Oradaki de güzel olmuş. Gördüm. Mutfak tarafını da beğendim. Güzel.
Bir de makrome salınacak.
Evet. Daha ne olsun aşkım? Bir şeyimiz kalmadı ya. Şu rötuşlar yapılacak. Mesela şu karşıda bir delik var. Görüyor musunuz? Onlar kapanacak. Böyle ufak tefek boyanması gereken yerler boyandıktan sonra dip bucak temizlik yapılıp artık açılışımızı yapacağız inşallah. Küçük ustamız çalışıyor. Bugün tüm gün çocuklarımla beraberdiniz sizler de arkadaşlar. Çekmeye çalıştım, neler yaptığımızı sizlerle paylaştım. İşte benim iki çocuklu bir günüm böyle geçiyor. Ya gerçekten aynısı yani. Hiçbir değişikliğimiz yok. Çok da fazla ev işleri yapamadım bugün. Bir süpürge tuttum. Yataklarımızı topladım. Bu kadar. Çünkü ikisi de durmadılar. Biri uyusa biri uyandı. Miralinda'nın sesine zaten aslan uyanıyor. Ve artık sizlere de burada veda edeyim mi? Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videomuzu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay. Görüşürüz.